Belli bir düzeye gelmiş Arduino kullanıcıları için iki adet LED'i yakıp söndürebilmek mesele değil. Ancak iki LED'in aynı anda yanıp sönmesi istendiğinde durum biraz farklı. Örneğimizde iki adet LED'imiz sanki aynı anda yanıp sönüyormuş gibi görünüyor. Programımızı incelediğimizde dijital pinlerden 2 numara ve 3 numara çıkış olarak tanımlanmış. Daha sonra döngü içerisinde 2 numara ve 3 numara önce yükseğe, daha sonra düşük seviyeye çekilerek LED'lerin yanıp sönmesi sağlanmış. Öncelikle dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Bu satırda 2 numaraya bağlı LED önce yükseğe çekiliyor, daha önce yanıyor. Daha sonraki satırda 3 numaraya bağlı LED yükseğe çekilip onun da yanması sağlanıyor. Fakat biz bunu gözlemlediğimiz zaman iki LED'in aynı anda yandığını görüyoruz. Fakat iş böyle değil. Şimdi osiloskop ekranımızda da iki LED'in sinyalleri görünmekte. Şimdi biz bu iki LED'in yanma süresini programımızdaki T ifadesini kısaltarak biraz daha kısa bir hale getirerek aradaki gecikmeyi görelim. Şimdi programımızı kartımıza yükleyelim. Programımız yüklendi. İki LED'in yanıp sönme süresi 1 milisaniyeye düşürüldü. Sinyalimiz ekranda görünüyor ve sanki ekrandaki sinyal aynı anda yükselip aynı anda düşüyormuş gibi görünüyor. Ancak bu durum böyle değil. Şimdi ekrandaki sinyali dondurup biraz büyüterek şu şekilde şuradaki ifade iki sinyal arasındaki gecikme süresini göstermekte. 2 numaraya bağlı LED'imiz ile 3 numaraya bağlı LED'imiz arasındaki gecikme süresi 4.68 mikrosaniye. Bunu şu şekilde de düşünebiliriz. Programımızda şu satır ile şu satır arasındaki gecikme süresi 4.68 mikrosaniye olarak düşünebiliriz. Şimdi bu gecikmeyi ortadan kaldırabilmek için, LED'i aynı anda yakabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bunu Arduino'nun bize sunduğu standart komutlar ile yapamayız. Burada mikro denetleyicinin register yapısını bilmek gerekir. Register'ın diğer bir adı yazmaç veya kaydedici olarak da geçmekte. Şimdi burada port manipülasyonu yapmamız gerekiyor. Yani biz Arduino komutlarını kullanarak değil de direkt mikro denetleyicinin register'larını kullanarak LED'leri yakıp söndürme işlemini yapmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için şimdi programımızda yukarıda açıklama satırında verilmiş register'lara bakmamız lazım.
İkinci sırada verilen register'ımız Data Register. Okuma ve yazma işlemi yapabilmemiz için kullanılan register. Bu sebeple şuradaki digital write ifadelerini siliyoruz ve porta bilgi gönderebilmek için port D eşittir ikili sayı sisteminde olduğu için B ifadesini kullanarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 0 yazıyorum. Bu 8 tane 0 neden 8 tane 0? Çünkü port D yani dijital pinlerimiz 2 ve 3 yukarıda çıkış olarak tanımlanmış şu satırlarda. Mikro denetleyicimizin D portuna bağlı pinler. Dolayısıyla D portu da 8 bitlik bir port olduğu için burada 8 tane 0 kullandım. Şimdi buradaki püf noktası şu. Aynı şekilde 0 çıkışın low olduğu seviyeyi, 1 ise çıkışın high olduğu seviyeyi belirliyor. Şimdi bizim pinlerimiz kaçtı? 2 ve 3'tü. En sağdan başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bit. Toplam 0'dan 7'ye 8 bitlik bir ifade var burada. İlki 0, sonra 1, sonra 2. Bunu 1 yapıyorum. Yani aslında yaptığım şey ne? Digital write 2 high. 3'ü de 1 yapıyorum. Az önceki ifadede iki ayrı satırda 2 ve 3'ü high seviyesine çekmiştik. Şimdi burada tek satırda bu işlemi yapmış oluyoruz. Ve bu bizim iki LED'i aynı anda yakmamızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar, söndürme işlemini de aynı şekilde yapalım. Bu satırı kopyalayalım. Söndürebilmek için de bu iki tane biri tekrar 0 yaptım. Programımızı yükleyelim. Programımız yüklendi. Az önceki dondurduğumuz ekranımızı düzeltelim. Görüldüğü üzere 2 numaraya bağlı LED'in sinyali ile 3 numaraya bağlı LED'in sinyali aynı çizgide bir araya gelmiş oldu. Bu sayede iki LED'i aynı anda yakıp söndürebilmiş olduk. Şimdi süreyi tekrar eski haline alalım. Gözlemleyebilmek için. 100 milisaniye olarak ayarladım. Ve LED'lerimiz aynı anda yanıp sönmeye başladı. Bir porta bağlı pinleri aynı anda yükseğe veya aynı anda düşük seviyeye çekebilmek için mutlaka register'ları bilmek gerekir ve bu işleme port manipülasyonu adı denir. Şimdi yukarıda pin mode output olarak tanımladığımız satırlar.
Bunları peki register'lar vasıtasıyla nasıl yapabiliriz? Onları da şu şekilde yapabiliriz. O portun giriş veya çıkış portu olarak kullanılıp kullanılmayacağını DDRD register'ı belirler. D şu şekilde DDRD register'ı eşittir. Gene ikili sayı sisteminde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bitlik bir ifade yazıyoruz. Ve şimdi hangisiydi? 2 ve 3 numaralardı. 0, 1, 2. Bu ifadenin yerine ne yazacağız? Çıkış olmasını istediğimiz için 1 yazacağız. 3'ü de 1 yapacağız ki o da çıkış olsun. Şimdi burada bu programımızı derleyelim. Acaba bir değişiklik olacak mı? Gözlemleyelim. Bakın herhangi bir değişiklik olmadı. Register'ları kullanarak biz bu iki pini çıkış olarak yapılandırdık. Burada unutulmaması gereken şey 1 olan ifade çıkış, 0 olan ifade giriş olarak tanımlanır. Son olarak ekranda görünen pin D register'ı ise sadece read only, yani sadece okunabilir bir register'dır ve giriş değerini okuyabilmek için kullanılır. Burada bir husus daha var. Burada çıkış yapmak istediğimiz bitlere 1 yazarken 0, 1, 2, 3 diye saymak yerine programcılıkta daha pratik bir yöntem var. O da şu şekilde DDRD register'ını kendisiyle veya işlemine tabi tutalım. Ne yapalım? 1 yapmak istediğimiz biti sola öteleme operatörü ile hangi pini yapacağız? 2 numaralı pini. Aynı şekilde DDRD veya işlemiyle bir bitini sola öteleme operatörü ile 3 numaralı pini. Şimdi yukarıdaki satırı açıklama satırı yapalım. Burada yaptığımız şey ne? Bir biti sola 2 öteleniyor ve DDRD register'ı ile veya işlemine tabi tutulup DDR'nin 2 numaralı pinini 1'e çekiyor. Alttaki de 3 numaralı pinini 1'e çekiyor. Bu programımızı yükleyelim. Ekranımızda görüldüğü üzere aynı sonucu almış bulunmaktayız. Bu videomuzda port manipülasyonunu öğrendik. Herhangi bir portun iki pinini veya birden fazla pinini aynı anda 0 veya 1 yapmak istiyorsak Arduino'nun kendi komutları bu noktada yetersiz kalıyor ve mikro denetleyicinin register yapısını bilmek kaçınılmaz oluyor. Konuyla ilgili daha derinlemesine araştırma yapmak istiyorsanız port manipülasyonunu araştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.